Looking at that, what we find is I looked at two specific
Sigara içen annelerin bebeklerinin içmeyenlere göre daha fazla ağzına ve burnuna dokunduğu tespit edildi.
movements, and the other one was touch. And we do know, I mean, from other research, that fetuses do touch themselves.
Fetüsler doğum yaklaştıkça gelişime bağlı olarak yüzlerine daha az dokunuyorlar. Uzmanlar sigara içen annenin bebeğinin daha fazla yüzüne dokunduğu, eliyle ağzını kapattığı ve gelişmesinin bu nedenle engellendiğini belirtiyor.
So what I wanted to see is when they grow older, what we normally see is
Araştırmacılar yayınladıkları görüntülerle hamilelikte sigara içen annelerin bu alışkanlıklarından vazgeçeceğini umut ediyor.
and what I found then is that fetuses do touch themselves and also that they move their mouth.
Profesör Nadia Raiseland yaptığı açıklamada, araştırmada 20 anne adayından 4'ünün günde ortalama 14 adet sigara kullandığını belirtti. Fotoğraflarda 32 haftalık iki bebeğin ultrason görüntüleri görülüyor. Üstteki bebek sigara içen, alttakinin ise sigara içmeyen annenin ultrason görüntülerinin olduğu açıklandı.
By looking at whether when we show mothers